Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows 11 görevi sonlandır özelliği nasıl açabiliriz onu göstereceğim. Arama kısmına geliştirici ayarları yazalım arkadaşlar. Ve buradan görevi sonlandırı bu şekilde açabiliriz arkadaşlar. Eğer sizde bu özellik yoksa güncelleyip açabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliriz. Evet. Buradan istediğimiz programı sonlandırabiliriz diyelim. Evet, gördüğünüz gibi sonlandırmış olduk. Donanım programları veya oyunları bu şekilde sonlandırabiliriz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.